Evet Sayın Hocam, e, geçmiş olsun. Salı günü hastaneden taburcu oldunuz. E, başarılı bir ameliyat geçirdiniz. Bu süre içerisinde gerek sosyal medyadan olsun, gerek direkt arayanlar olsun, birçok kişi aradılar, sizi sordular, dua ettiler. Elhamdülillah o duaların etkisiyle bugün beraberiz. Sizden de e, son durumunuzla ilgili sevenleriniz için bilgi almak istiyoruz.
Elhamdülillah hızla iyileşiyorum. Beklenenden daha iyi. Aslında çok sürpriz bir şekilde başladı. Bir prostat şikayetiyle gittik. Arkasından onkolojiye geçtik. O, oradan göz ameliyatım gerekiyordu, sol gözden. Lens kayması gerekiyordu. Oradan anestezi raporu gerekince kalbe bir bakalım dediler. Kalpte de aort damarı genişlemesi kritik seviyeye ulaşmış. Dolayısıyla kalp ameliyatı gerekti. Hem aort damarının değişmesi hem de kalp kapakçılığı, kapakçığının yenilenmesi gerekiyordu. Elhamdülillah hepsi çok başarılı bir şekilde gerçekleşti. Ben burada hem Etlik Şehir Hastanesi, hem doktorlar, çalışanlar, hem Bilkent Şehir Hastanesi göz ve prostat konusunda onkolojinin destekleri gerçekten mükemmeldi.
Onkoloji
Kalp için ise benim ilk kalp konusundaki sorunlarımı dinleyen Ayhan Sonel'di. O vefat etti. Ondan sonra İbrahim Yekeler, Numune Hastanesi İstanbul'da bir Marfan Araştırma Merkezi kurmuşlardı. Tabii benim ilk daha Marfan sendromu teşhisi konması askerdeyken Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde gerçekleşmişti. İbrahim Yekeler e, vefat etti. Ben de Ankara'ya taşındım. Bugün Ankara'dayım. Ama bir süre öncesinde o vefat ettikten sonra Ankara'daki bir kardeşimiz, yani benim Adana İmam Hatip Okulu'nda sınıf arkadaşım olan birisi, kardeşimizin oğlu bugün orada Gazi Üniversitesi'nde çok değerli bir kalp profesörü. O kendi ekibiyle birlikte e, beni aldılar ve başarılı bir ameliyat gerçekleşti. Çok zor bir ameliyattı, kritik bir ameliyattı. Sağ olsunlar iki gün kadar yoğun bakımda kaldıktan sonra revire çıktık. Oradaki süreci de tamamladık. Artık eve geldim. Bundan sonra sizlerle tekrar eskiden olduğu gibi beraber olmaya çalışacağım.
Orada dünyadan kopmadım. O yoğun bakım süreci dışında. Televizyonda izledim. Bilgisayardan biraz uzak durdum o dönemde ama haberlerden neler oldu takip ettim. İnşallah bundan sonra daha sağlıklı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Sizlerin duası benim için çok değerli. Hasta olduğumu, ameliyata gireceğimi öğrenince kan veren kan kardeşlerim var artık benim. Hastanelerde gerçekten profesör arkadaşlardan doktorlara, oradaki hemşirelere kadar harika insanlar tanıdım. Ben insanca bir gelecek inşası için insanlığın taleplerinin giderek yükselmekte olduğunu düşünüyorum. Yani karanlığın en koyu anı aydınlığa en yakın olduğu zamandır. Ben bu süre içerisinde uzun zamandır haberleşme fırsatı bulamadığım kişiler aradılar. Sağlık durumumu öğrenmek istediler. Tekrar tekrar aradılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. İnşallah daha güçlü bir şekilde sizlerle geleceğe doğru yürümeye devam edeceğiz. Ecelim ömrümün kefilidir. Ecelim gelmeden ölmeyeceğim. Kaderimden başka bir kader yok. Rızkım tayin edilen gibi. Allah'a hamdolsun.
Evet hocam, e, bazı haber sitelerinde hastaneye kaldırıldı gibi haberler geçti ama bu e, planlanan bir ameliyattı. Aort damarı, aort kapakçığı değişti. Zaten genetik bir rahatsızlığınız var. Zaten beklenen bir durumdu. E, ve bu yaşınızda da bu ameliyat e, gerçekleşti. Biz tekrar buradan dualarını ileten tüm sevenlerinize çok teşekkür ediyoruz. Onların duasıyla bugün tekrar birlikteyiz. İnşallah bundan sonraki yayınlarda da tekrar birlikte olacağız. Selamlar.